Papatyalar süper olmuş.
Evet. Her şey zamanında güzel.
Selam. Çağla bitti. Çağla yok artık. Artık bademe dönüyorlar. Zaten kartlaşmıştır. Merhaba. Yenmez. Artık o çağlalar odunlaşıyor şu anda. Selam, selam. Doğru düzgün zaten şey yok. Badem yok. Bu sene badem konusunda sıkıntı var. Ama zeytin bol.
Olacak.
Hayırlı akşamlar. Nereye? Bu sefer de farklı bir yoldan. Gene Değirmenbükü ne bağlanacağız? Bu da başka bir yol. Gene Cahit amcaylayız. O farklı farklı yerlerden geziye çıkartıyor. Ne kadar güzel sürülmüş bu tarla Cahit amca.
Evet.
Süper. Traktör çok güzel yapmış burayı.
Evet.
Yol da çok güzelmiş yalnız.
Evet.
Kilometresini bilmiyoruz kaç kilometre ortalama. İşte bir saati, dün mesela yürüyüş 2 saati bulmuş. Durmaksızın bir saat yürümeye çalışıyoruz. Bazen yokuş bazen aşağı olduğu için kilometre değişir. Aslında telefona şey kurabilirim. Adım sayacı. Ah, ben teşekkür ederim. Evet, gerçekten çok güzel kuş sesleri geliyor mu bilmiyorum ama. Ay, bakımlı tarlalara da bayılıyorum. Bu da çok güzel. Çok güzel sürülmüş. Belki şu anda trafikte bile olabilirsiniz, bilmiyorum. Neredesiniz? O çok trafiği ben de yaşadım yani. 3 saat gidip 4 saat geliyordum falan. Neresi burası? Cumalı Köy. Yazıköy'e doğru yürüyoruz. Datça.
Bu köylünün tarlasının olduğu yollar, ara yollar işte.
Çiftçi yolu.
Çiftçi yolu. Muş. <laughs> iPhone değil. Telefonum iPhone değil. İsterim iPhone olmasını ama alan yok. <laughs> Öyle bir şey. Açıkçası almaya da korkuyoruz çünkü belki yazdım okumuşsunuzdur. Bizim minnaklar alıp kırıyorlar. Ben 3. telefonu kırdım. Eray Baba 2, Ömer Faruk 2. Biz paso telefon kırıyoruz. Merhaba. Yani gözüm korkuyor iPhone almaya. Açıkçası. Çok da dikkatli bir kullanıcı değilim. Ay kilo vermedim. Veremiyorum. Tartı çok kötü. Anlamıyorum yani. O hakikaten şey yapacağım. İsyan edip bırakacağım. Olamaz böyle bir şey.
Yalan atıyor, kilolu değil.
<laughs> Evet, Cahit amcaya göre kilolu değilim. Ama, sağ ol Cahit amca. Ay teşekkür ederim. Öpeceğim seni kapatınca. Ama beklediğim performansa da daha ulaşamadım şu anda. Ne yapmam lazım? Var mı tiyo? Sabah akşam az yiyorum. Diyetteyim. Sabah akşam az yiyorum. Ya evet hanidir diyetteyim. Hakikaten var bir sorun bende. Ama yiyorum. Yani öğlen falan öyle böyle değil yani. Bir bütün çikolata. Öğlen free diyorum. Allah, free'nin dibine vuruyorum yani. Ama canım istiyor. Yapacak bir şey yok. Akşam gittim Cahit amca az yiyeyim dedim. Ay fıstık vardı, ayıptır söylemesi. Ay bir kilo fıstık yedim neredeyse. Sonra fıstık kilo yapmaz mı?
Fıstık kilo yapmaz ya.
Yedim valla. Ay bir de hızlı hızlı yiyorum. Sonra yemek vardı, onu yedim hızlı hızlı.
O doğru.
Aa Kırklareli'nde tamam. Vallahi aç. Ay geleyim. Ah, ne yapacağız orada? Bir şeyler yapın. Metabolizmam olması gerekenden daha hızlıymış aslında. Yani bu yememe. Merhaba baba. Ay teşekkür ederim. Ekmek. Aslında Karatay diyeti yapmıştım. Şimdi Karatay yapmıyorum. Karatay diyeti süperdi. Ömer Faruk sen de geldin. Evet pilates bak bugün aklımdaydı pilates. Ama temizlik yapınca pilates kaldı. Yarın yapacağım. İstanbul'dayken mutlaka pilates yapıyordum. Günde bir saat. Ama burada yapmıyorum. Ay baba evet ya bademimiz yok. Cahit amca badem var. Buradan mı gideceğiz?
Evet.
Buradan nereye gidiyor düz gidince?
İleriye bizim tarlanın olduğu yere git.
Ha tamam. Ara öğün. Ay diyetisyeni burada kim bulur? Diyetisyene gitmek evet güzel bir şey ama o iradesi olan insana. Yani Tutamıyorum arkadaşlar açıkçası. Bütün gün evdeyiz. Ve bütün gün evde senden yemek isteyen, tatlı isteyen insanlar olunca 6 öğün yiyor, 8 kilo verdim. Anne yedin, listeyi bana da yolla. <laughs> Ay. Yani evdekilere göre işte zayıfım ama ben kendime göre 34 beden olmak istiyorum. Şu an 38'im. Hedefim 34'e kadar inmek. Evet Cahit amca bak babam diyor ki yanında badem sponsoru var.
Hı.
Badem versin diyor. Badem ye diyor. Kilo verirsin diyor. Tamam baba alıyorum Cahit amcanın badem.
Badem kudurdu.
Badem kudurdu mu? Niye? He, badem zamlandı valla. Badem yok çünkü. Ay. Nereye yürüyoruz Ömer Faruk? Değirmenbükü'ne. Ay evet biz ponçik ponçik güzeliz valla. Öyle deyip en son yoldan çıkacağım, bırakacağım, her şeyi yiyeceğim. Yoğurt, zerdeçal dur. Zerdeçal. Ben hem yola bakıp hem yazılara bakınca arada kaçırıyorum, pardon. 38 iyi de. Ne bileyim daha bir böyle bir fit, daha bir genç durmak. Bu sene çok meyve. Meyve yemem, hiç sevmem meyveyi. Ne kadar kötü. Kamu spotu çok kötü. Bir tek muz yerim. Muzun dışında aklıma bile gelmez meyve. Keşke yemekler de öyle olsa. İncecik kal. Cahit amca tamamen tarlaya girdik şu anda.
Ama işte gidemeyeceksin.
Değil anneciğim değil.
Ben önden ondan için gidiyorum.
Ah keşke meyveye olan düşkünsüzlüğüm yemeklere de olsa. Kimin ağaçları meyve dolu? Yok. Burada hep badem var. Badem ve zeytin var buralarda. Onda da badem yok. Zeytin senesi. Allah uçuyordum.
Önünde bak.
Evet vallahi uçuyordum.
Havaya bakma.
Ay evet yürümek acıktırıyor işte. Akşam eve gelince saldırdım. Bu işte bir terslik var. Yüzmeye mi geçsem ne yapsam? Aa nerede gördünüz? Yok meyve falan yok. Dur bakayım dallara.
Badem ağacı var burada.
Ha Kırklareli'nde. Evet olabilir tabii orada. Burada şey oldu. Ay Kırklareli'ne. Kırklareli'ne gitmedim galiba ya. Lüleburgaz'a gittim. Lüleburgaz Kırklareli'ne mi bağlıydı?
Biliyordum hiç gelip geçmemiştir ya.
Bir de bir sanayi yeri var Kırklareli'nde böyle çok sanayi, hatta Vestel'in fabrikası falan var. Taç'ın fabrikası. Oraya gitmiştim, o fabrikaya gitmiştim. O Kırklareli'ndeydi galiba. Kaybolup bayağı bir Kırklareli tur attıktan sonra şeye geldik. Fabrikayı bulmuştuk. Ay kara dut zayıflatmaz baba. Yemiyorum dut falan da yemiyorum. Dutu Eray yiyor vallahi bilmiyorum, o her şeyi yiyor ama. Ay Cahit amca bacaklarım bitti.
Ha Çorlu değil mi? Yok Çorlu. Geride Çorlu'ya gittim. Çorlu merkeze falan her şeye gitmiştim. Çorlu'yu iyi biliyorum. Babamın asker arkadaşları vardı orada. Ay güzel bir yere çıktık, ova gibi. Ben emekli olduktan sonra doğanlardan babamla ilgili hiçbir asker, bir tek sefer görevi bir şeye gitmişti. O zaman gittim. Onun dışında babamın üniformalı bile görmedim neredeyse. Ama ruhta gezgintilik var. Babam emekli olduktan sonra biz full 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 gezdik. Çok gezdik. Alışkanlık yapınca herhalde oturamıyorlar yerlerinde.
Ben emekli olduk.
Cahit amca nereye soktun çıkardın bizi? Vallahi hani kestirmeydi burası.
Ya kestirme de bak işlememiş yollar. Onun için
Ay yüzüm. Dur bakayım çevireyim ama çok güzel olduğunu düşünmüyorum. Ay bir ağlama sesi geliyor. O ne?
ya sen ne yapıyorsun alemin oralı yandı sen.
Merhaba. Cahit amca merhaba de.
Merhaba.
<laughs>
Vay.
Dur çevireyim. Selam. Villadam'ın sahibi doktor endokrinolog. Aa gideyim bulayım. Villadam. Villadam nerede Cahit amca?
Datça'da mıyım mı?
Datça'da Villadam da ben bir yerde okudum onu da nerede? Ay unutuyorum hep.
Gittiğimiz zaman sorarsak bulunur.
Gideyim tık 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 kapısını çalayım.
Sormadan nereden bulacaksın? Önüne denk gelecek değiller rastgele.
Hı.
Denk gelirse bak işte burası açık yolun. Ben böyle zannettim yukarıya kadar.
Ha, birleştirmemişler o zaman.
Yok işlememiş. Bir şey gelip geçmemiş o yolda. Ve yine yol olarak kalmış.
Ha. Bir ses geliyor.
Da
Keçi mi ağlıyor, çocuk mu ağlıyor? Bir şey bir şey.
ot çok oldu.
Aa Çorlu Ordu Evi değil mi baba? Evet. Çorlu Ordu Evi'ne de gitmiştim ben. Yani, tabii sizin zamanınızda değil. Mesudiye'deymiş Villadam. Tamam. Ben bir yerde okumuştum çünkü. Ha, dam arasında olabilir. Villadam da oradan geliyordur. Dam arası mevki diye bir yer var. Doğa gezisi biraz da zayıflama turu. Ama doğa gezisi kısmı gerçekleşiyor da zayıflama kısmı gerçekleşmiyor. <laughs> Ne yapalım? Biz de böyle işte.
O zaman inşaatlarda çalışacaksın. Ağır işte zayıflarsın işte.
Ay ne yaptın Cahit amca? Amele
Taş taşırsın, harç taşırsın.
yaptık, onu da yaptık zamanında.
Ev zamanında aklın şimdiye faydası yok. Zayıflamak istiyor.
Ay süpersiniz. Mesudiye güzel, evet. Mesudiye çok güzel. Nereye çıktık biz acaba?
Al sana yol.
Ha evet tamam.
He ya.
Aferin Cahit amca, biliyorsun sen buraları. Tebrik ederim.
<laughs> Sen de öğreneceksin işte.
Ay dur bir dur bakayım. Aynen. Ay evet, sosyetik çingenen kesinlikle.
Evet bekleriz. Ben şu anda 68 kiloyum. Çok acı. Çok acı yani. Aslında herkes paylaşmaz bu kiloyu. O kadar da dobra bir insan. <laughs>
60 küsur kilo ben geliyorum. Sen 63 kiloysan daha neyine yakınıyor?
63 değil 68.
63 dedin ya.
68 dedim.
Yok şu anda 63 dedim.
68 dedim.
Yanlış konuştum 63 dedim.
Ya ben dediğim bile 63, 68.
İstersen 78. Bana ne? Bak, badem göster. Tut kameranın önüne saplık gibi bak bademleri.
Aa bak zavallı badem bir taneymiş o da. Düşmüş. Niye düşmüş? Domuzlar mı düşürmüş?
Bu araba dal kırılmış, araba bir şey geçmiş.
Görünmüyor ki. Ay vallahi. Yani yok lokum olmak istemiyorum. Evet göstermiyorum, onun farkındayım. Gerçekten. Allah'tan yani. Çok eşit dağılımlı. Boy da 1.70, 1.68 bin öyle bir şey. Ay sağ olun anne, teşekkür ederim. <laughs>
Adamla yürüyüş yapıyor. Sen ne yaptın?
Ben de çok geldim.
Ne yaptınız?
İyi, siz nasılsınız? Allah iyilik versin. Ha, gene burası ne tamam, gene araba geliyor.
Araba, bak hep burada araba geliyor şansımıza. İşlek yol canım.
Nasıl traktör mü bilmem.
Kapatıyorum. Biraz hızlı yürüyelim. Sonra gene açarım.
Traktör mü?
Traktör geliyor.
Hı.
Hoşçakalın. Biraz ritmik gidelim bakalım. Bir saniye.